Merhabalar, Bebek Muhabbeti dergimizin İkiz Aynası bölümünde bu ayki konumuz Nissan Qashqai. Ben Eda Taşkıran.
Ben Şeyma Taşkıran. Nissan Qashqai'nin aileler tarafından neden çok fazla tercih edildiğini bu ay sizlere küçük notlarla anlatacağız. Peki neden Eda?
Evet, Nissan Qashqai modeliyle 2007 yılında aramıza katıldı ve bu 2007 yılında aileler oldukça fazla, 2007 yılından sonra bugüne kadar aslında aileler oldukça fazla tercih ettiler.
Bunun nedeni de otomobilin yüksek konumlandırılmış olması, içinin geniş ve çocuklarla birlikte rahat hareket edilebilmesini sağlaması, bagaj hacmi derken aileler Nissan Qashqai'yi oldukça fazla tercih ediyor.
Evet, aslında iç detaylarda çok daha fazla opsiyonel farklılıklar var. Bence dışarı çok oyalanmadan içerideki detaylara bakalım.
O zaman hadi geçelim. Evet, şimdi gelelim iç detaylara. Bugün size Nissan Qashqai Platinum Premium paketimizdeki detaylardan bahsedeceğim. Tabii ki biz üst donanım bir otomobil test ettiğimiz için o yüzden tüm donanım bizde mevcut. Öncelikle birazcık otomobilimize ışık gelsin deyip geniş cam tavan alanına sahip olan perdemizi aralıyoruz. Tek tuşla bunu yapmak mümkün. Sonrasında bizim en çok beğendiğimiz özelliklere geleceğim ama bir otomobilimizi çalıştıralım. Start stop özelliğiyle kolayca çalıştırabiliyorsunuz. Bizim en çok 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 beğendiğimiz özellik kamera. Biz kadınlar çünkü bir otomobili park ederken sadece geri görüş artık bizim için yetmiyor. Tabii ki ilk başlarda bu da yoktu. Önden de görmek istiyoruz ama Nissan sağ ve sol açılardan da bunu bize sunuyor. Kadın olarak bir otomobilden bekleyebileceğimiz en iyi şey diyebilirim. O yüzden akıllı telefonlarla yarışıyor sanırım Nissan son zamanlarda. Klima ayarlarınızı yuvarlak düğmeden gerçekleştirebiliyorsunuz. Onun dışında size en başta direksiyon simidi biraz büyük gelebilir ama ele oturması ve dokusu yolculuk sırasında rahat etmenizi sağlayacak. Üzerine bulunan düğmeler yardımıyla birçok ayarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Telefonlarınızı cevaplayabilir, müziğinizin sesini açıp kapatabilir ve direksiyonun arkasında yer alan yol bilgisayarından oldukça fazla ayarlarınızı gerçekleştirebilirsiniz. Buradan seçtikten sonra sürücü desteği, saat, ekran ayarları, lastik basıncına kadar tüm ayarları yapabilirsiniz. Bir de cruise kontrolü geldikten sonra yine direksiyon sağ bölümünde yer alan düğmelerle hızınızı arttırabilir ve yavaşlatabilirsiniz. Biz bunu uzun yolda test ettik ve oldukça rahatlık sağladık. Küçük eşya gözlerine gelecek olursak vitesin önünde yer alan bölmede anahtarınızı kolaylıkla konumlandırabilirsiniz. Vitesin arka tarafında da iki geniş bardaklık alanı yer alıyor. Yine koltuk ısıtma tuşları orta konsolda yer verilmiş. Buraya da telefonunuzu koyabilirsiniz.
Benim telefonum şu anda zaten şarjda. Kol dayamanın içerisinde geniş bir alana sahip bölme var. Buraya da biz kadınlar birçok eşyamızı sığdırabiliriz. O yüzden Nissan bizi çok fazla düşünüyor diyebilirim bu konuda. Torpidoya gelelim. Torpidoya baktığımızda da evet, neredeyse yani bayağı bir genişliği var. Dış bölümde yer alan krom detaylar içeride de hakim. Direksiyon simidi üzerinde, havalandırma panellerinin çevresinde, vites çevresinde yine aynı şekilde, orta konsoldaki birçok alanda, kapı kollarında küçük detaylarla kromla birlikte fark yaratılmış diyebiliriz. Bu arada unutmadan alışık olduğumuz el freni yerine Nissan Qashqai küçük bir düğme yardımıyla kolayca el freni işlemini gerçekleştirmenizi sağlıyor. Bir de bizim Nissan'da en sevdiğimiz özelliklerden biri kaydırma yapmaması. Beylerbeyi yokuşlarını bilir misiniz bilmiyorum ama biz orada sırf test etmek için bir dur kalk yaptık ve hani derler ya gram kaydırmadı, otomobil hiç kaydırmadı. Bu açıdan biz Nissan'a tekrardan teşekkür ederiz. En azından biz kadınları çok rahatlattı. Diğer detaylara gelecek olursak biraz da arka tarafa bakalım şimdi. O zaman arkaya geçiyoruz. Nissan Qashqai'nin bir diğer özelliği de anahtar cebinizdeyken akıllı anahtar sistemiyle kapıları kolayca açabilmeniz. Arka bölümde konumlanan yolcular da en az ön taraftakiler kadar şanslı. Çünkü burada da çok geniş bir yaşam alanı sağlanmış. Biz yetişkinler bile oturduğumuz zaman çok büyük rahatlıkla yolumuza devam edebiliyoruz ve benim gibi 3 kişi buraya sığabilir. Evet, ben küçük ölçülerde olabilirim ama en azından benim 2 katım olan 2 kişiyi buraya rahatlıkla konumlandırabiliriz. Çocuklar için de iki koltukta da Isofix bağlantıları bulunuyor. Bu bağlantıları kolayca yerleştirmeniz çocuklarınızı da mümkün. Bir de orta bölümde yer alan kol dayamanın içerisinde iki küçük bardaklık yer alıyor. Burada da yolculuk sırasında hem içeceklerinizi içebilir, sohbet edebilir ve yolculuğunuza devam edebilirsiniz. Şimdi gidelim bagaja. Evet, Nissan Qashqai'nin ön bölümündeki detayları Eda ile birlikte bahsetmiştik. Şimdi gelelim arka tarafa. Nissan Qashqai yenilendikten sonra arka bölümdeki stoplarını daha geniş kullanarak genel olarak da sert bir hava kazandırdı kendine. O zaman şimdi de bagaj hacmine bakalım. Qashqai 4 kişilik bir aile için bagaj hacmi oldukça geniş. Ön bölümde bulunan küçük bir bölme sayesinde buraya ayakkabılarınızı, benim aklıma ilk ayakkabı geldi çünkü biz kadınlar için öncelik ayakkabılarımız, aileler için de kırılacak eşyalarını kolayca yerleştirip uzun yolda rahat yolculuklar yapabilirler. Genel olarak bagaj hacminin geniş olduğundan bahsettim. Aynı zamanda daha da geniş bir alan yaratmak için arka koltukları öne veya arkaya yatırarak, ön tarafa yatırarak daha geniş bir alan kendinize sağlayabilirsiniz. Nissan Qashqai'yi biz tüm hatlarıyla gerek teknolojisi, gerek bagajı ve iç konforunla birlikte çok fazla beğendik. Eda da benimle aynı düşüncelerde. Keyifli bir sürüşte geçirdik. Umarım sizler de beğenirsiniz. Hoşça kalın.
Bebek Muhabbet dergimizin İkiz Aynası otomobil konuklarının devamını izleyebilmek ve yeni testlerimizden haberdar olmak için YouTube kanalımızdan Bebek Muhabbeti adıyla bizi takip edip videolarımızı beğenmeyi, sosyal medya hesaplarınızdan paylaşmayı unutmayın. Görüşmek üzere.